Bakanlığımızın batı sınırlarında belirlenen.
Türkiye'de yeni bir dönemin açılacağına da
Lütfen eyleminizi son durdurun.
Nasıl mücadele edeceğiz?
önce Türk milletiyle uğraşmayın. Türkiye ile uğraşmayın.
Türkiye'nin birlik beraberlik noktası B B N Türk ekranlarındasınız. Politik Adam programından ben Deniz Fehmi Çalmuk. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim efendim. Bir programda daha sizinle beraber olmanın mutluluğu içindeyiz. Geçen hafta Kayseri'deydim. on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün seçim bölgesi olan Cumhurbaşkanı çıkaran Kayseri'de bir siyasi analiz için orada oldum. Kayseri'deki izlenimlerimi, oradaki partilerin aralarındaki oy dağılımını, geçiş serüvenini ve halkın nabzıyla ilgili düşüncelerimi yakın zamanda politik adam nokta com'da izleyicilerimle, okuyucularımla paylaşacağım. Değerli izleyiciler, bu akşam üç önemli konuğumuzla Türkiye'nin dış politikada ve iç politikada gelişen olaylarını konuşacağız. Ama ilk bölümde epeydir hasret kaldığımız hocaların hocası Profesör Doktor Anıl Çeçen konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize saygılarımı sunuyorum.
Değerli izleyiciler, hatırlarsınız hocamı biz programımıza davet etmiş ve Balkanlardan başlayan bir dış politika analizi yapmıştık ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir Balkanlar gezisine çıktı. Şimdi biz konuya Türkiye'nin dış politika karnesi üst başlığıyla başlayacağız. Ama Türkiye'nin Balkanlardaki misyonu neydi, ne olması gerekir ve şu anda ne oluyor sorusunu değerli hocamla paylaşacağız. Evet hocam, Sayın Cumhurbaşkanımız Balkanlarda Bosna Hersek'ten başlayarak bir ziyarete başladı ve Türkiye'nin Balkanlardaki misyonunu tekrar harekete geçirme babında mı değerlendirmek lazım? Yoksa bir gelecek perspektifinden mi hareket ediliyor? Size göre nasıl hocam?
Şimdi efendim, Balkanlar biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayrılan bölgelerin bir bütünsel adıdır. Ama daha sonra bu bölgenin haritası yeniden çizilirken, evet, baştan aşağı Türklerin bulunduğu Batı Trakya Türkiye'nin dışında kalmıştır. Ama Doğu Trakya Türkiye'nin sınırları içerisinde yer almıştır. Türkiye o nedenle Doğu Trakya'nın bir Balkan ülkesi bölgesi olması nedeniyle Türkiye Balkan ülkelerinden birisi olarak da kabul edilmektedir. Ayrıca biliyorsunuz son zamanlardaki e, gelişmelere baktığımız zaman e, Sayın Cumhurbaşkanı zaman zaman Yunanistan'a gitti. Yunan yöneticileri, Başbakanı Türkiye'ye geldi, ziyaret etti. Bazı protokol anlaşmaları yapıldı ama her nedense Balkanlar bir başka boyutta e, gelişmeye başladı ki e, biraz e, araştırdığımız zaman e, bunun sebebini Amerika'nın gelip Yunanistan'a büyük bir askeri yığınak yapması, e, var olan e, NATO e, tesislerine paralel olarak da yeni askeri üsler kurması ki bu Türkiye'nin giriş kapısı olan Dede Ağaç'ta bile Amerika'nın böyle bir Amerikan üssü kurması e, yeni bir durum ortaya e, çıkarmakta. Şimdi geçmişten gelen dengelerle Türkiye Balkanlarla ilişkilerini ayarlayarak bugünlere gelmişti. Ama yeni bir durum var. O yeni bir durum biliyorsunuz Amerika'nın askeri yığınağını getirip e, Yunanistan'ın ortasına koyması, e, Balkanlardaki diğer ülkelerde, Bulgaristan'da, Romanya'da askeri üsler açması, o askeri üsler üzerinden bölgeye hakim olmaya çalışması, bütün bunlar e, beraberinde bir e, süreci gündeme getirdi. E, tabii e, Amerika e, özellikle Rusya'nın e, Ukrayna harekatı öncesinde böyle bir harekete kalkışmasının sebebi pek anlaşılamamıştı. Ama şimdi Rusya doğudan başlayarak Doğu Avrupa'ya yönelik bir harekete kalkıştığı noktada Ukrayna üzerinden e, yeni bir hegemonya arayışı içerisine girdiği noktada e, Rusya'nın karşısına Amerika'nın e, yavaş yavaş gündeme geldiğini ve e, bugünkü haliyle gördüğümüz açık Yunanistan'ın bir Amerikan eyaleti haline dönüştüğünü görüyoruz. Bunu ben söylemiyorum.
Evet.
Bunu siyaset biliminin ve diplomasinin önde gelenleri diyorlar ki bugün Yunanistan evet Avrupa Birliği üyesidir ama aynı zamanda da sanki Amerika Birleşik Devletleri'nin deniz ötesi eyaletidir. Ki deniz ötesi eyalet biliyorsunuz Amerika'nın e, işte Hawaii adaları e, ya da işte e, kuzeyde e, ki bölgede bir eyaleti daha var Amerika'nın biliyorsunuz. Yani Kanada'nın yanındaki o geniş bölge Alaska'yı da Amerika deniz ötesi e, eyalet olarak kabul etmektedir. Yani Amerikan Anayasası e, hem e, Amerikan devletinin birliğini, bütünlüğünü toprak e, e, düzgünlüğü çerçevesinde savunmaktadır. Ama e, işlerine geldi mi parayla Alaska'yı Rusya'dan satın almaktadır. Ya da efendim Hawaii'yi işgal edip e, kendisine bağlamaktadır. Şimdi bu Amerika, böyle davranan Amerika bugün de Yunanistan'a gelip işgal etmiştir. Ve önümüzdeki dönemde bu coğrafyada savaş beklentisi içerisinde olduğunu gördüğümüz hem Amerika'nın hem de büyük devletlerin e, geleceğe dönük hazırlık e, planları çerçevesinde bu işlerle ilgili olarak Yavaş yavaş bazı girişimlerde bulunmaları noktasında bakıyoruz ki Yunanistan Amerika açısından bir üs haline dönüştürülmüş. Amerika hem Balkan ülkeleri hem de Balkanların kara bölümünden deniz bölgesine yönelen, yani Akdeniz'e ve Ege Adası'na yönelen bazı hareketlere kalkıştığını, bu çerçevede e, önemli e, miktarda askeri yığınağın e, hem amfibik tanklarla hem de e, deniz araçlarıyla e, bir takım askeri gemilerle de Ege bölgesinde ve yavaş yavaş Akdeniz'e doğru bir hegemonya alanına doğru e, yöneldiğini e, söyleyebiliriz.
Evet.
Evet.
Hocam de facto bir durum var dış politikadaki realize edilmiş bölümüyle. Şimdi Yunanistan Türkiye'yi tahrik ediyor, bir taraftan da taciz ediyor.
Evet.
Ama ne adına?
Ha. Şimdi efendim Batı adına yapıyor bunu. Çünkü bakın Osmanlı'dan ilk kopan ülke resmen isyan çıkararak bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında e, Mora isyanıyla birlikte Yunanistan'dır. Yunanistan'ın böylesine bir e, isyana kalkıp Osmanlı'dan ayrılma yoluna girmesinin başlıca sorumlusu da İngiltere'dir. İngiltere ile Yunanistan arasında başından beri, ki biliyorsunuz iki ülkenin de bayrağında haç vardır. Yani İngilizler de dünya hakimiyetine yönelirken haç işaretiyle hareket etmişlerdir. Yunanlılar da e, haç işaretiyle devletlerini kurarken bayraklarını ortaya koymuşlardır. Böylece haç çizgisinde anlaşanların burada bir Hristiyan emperyalizminin uzantısı olarak hareket ettiklerini görüyoruz ki bugün Yunanistan bunun uzantısıdır. Ve maalesef biliyorsunuz Türkiye'deki e, bu piskoposluk e, yapısı da e, tam olarak çözülememiştir. Atatürk zamanında çok önemli bir e, tartışma konusu olmuş. Atatürk hatta olayın üzerine gitmiş ama daha sonra Vatikan'ın e, karşı çıkması ve e, Batı'nın önde gelen büyük Hristiyan devletlerinin bu doğrultuda hareket etmesi noktasında e, maalesef e, o konu çözülememiş. Bugün Fener Rum Patrikhanesi biliyorsunuz Yunanistan'daki e, merkezle ortak çalışmaktadır. Ve bu doğrultuda da bu bölgenin geleceğinde hem Hristiyanlığın emperyalizmini taşımaktadırlar, hem de bugün gelinen noktada bu coğrafyada yeniden bir e, yapılanma arayışına yönelen bir sürecin tam ortasında bunlar eski Bizans'ın arayışına girmektedirler. Şimdi eski Bizans'ın bugün yeni Bizans olarak öne çıkarıldığını görüyoruz. Yeni Bizans arayışı içerisinde de biliyorsunuz bu coğrafyada İslam'ın temsilcisi Türkiye'dir Osmanlı sonrasında. Ee, Hristiyanlığın temsilcisi işte Yunanistan'dır ya da Ermenistan'dır ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti dev, bu bölgenin tam ortasına bağımsız bir devlet olarak yerleşirken Lozan'daki tartışmalara da bakarsak şöyle bir e, Batı emperyalizminin oyunuyla karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. O da Türkiye'nin doğuya açılımında e, bir kapı olarak, bir Hristiyan kapı olarak Ermenistan e, dikkate alınmış. Türkiye'nin batıyla açılımında da e, bir köprü olarak işte demin söylediğimiz gibi Balkanlar üzerinden Yunanistan böyle bir yapılanma içerisinde devreye girmiştir. Şimdi bir de e, bu bölgede Osmanlı'nın üç büyük şeyi vardır biliyorsunuz. Gayrimüslim e, topluluğu vardır. Ermeniler, Rumlar ve e, Museviler. Şimdi tabii Rumlar Batı ile ilişkilerde e, Yunanistan üzerinden etkin olunca, Ermeniler Kafkasya ve Asya'ya yönelen bir çerçevede etkin olunca e, daha sonraki süreçte İkinci Dünya Savaşı ile beraber bu coğrafyada kurulan İsrail Devleti'nin de güney bölgesine yerleşmesi noktasında Türkiye'nin Orta Doğu ve Afrika ilişkilerinde de İsrail'in kilit noktaya e, kaydığını görüyoruz ki e, Türk basının her nedense bu konuları e, ele almıyor. Bakın son zamanlarda Orta Doğu'daki gelişmelerde İsrail'i ön, ön planda görmüyoruz. Biraz e, uzaklaşmış gibi görünüyoruz ama biraz çevreye baktığımız zaman, araştırdığımız zaman bugün Kuzey Afrika üzerinden Afrika'nın ortalarına kadar çok yoğun bir şekilde bir İsrail yapılanmasının öne çıktığını görüyoruz. Amerika'nın bunu desteklediğini, özellikle eski sömürgeci Fransa ve İngiltere'nin e, bu bölgedeki gücünü kırmak üzere Amerika'nın e, yaptığı çalışmalarda İsrail'in güvenliğini öne aldığını ve e, özellikle bütün Amerikan e, diplomatik yapılanmasıyla da bu coğrafyada e, giderek İsrail merkezli bir Afrika yapılanmasının e, öne çıkarıldığını görüyoruz. Bunu bunu e,
İnsicamınızı anlatırken bozmak istemiyorum ama böyle tam böyle anında kontur sorular geliyor.
evet. Tabii tabii buyurun buyurun.
İzninizle şöyle diyelim. Hani siz Yunanistan ve İngiltere'nin haçtan dolayı bir benzerliğini şey yaptınız.
Evet.
Daha önceki programımızda söylemiştiniz ki İngiltere'de başbakan değişecek. Başbakan değişti.
Değişti. Değişti.
Eski Dışişleri Bakanı geldi.
Evet.
Şimdi bu İngiltere'nin hem Orta Doğu'ya bakışını hem Türkiye'ye bakışını değiştirir mi bu yeni dönem?
Evet.
Yine Muhafazakar Parti diyemeyiz ama bir yeni bir perspektif gelecektir.
Değiş. Gelecek. Şimdi efendim e, Boris Johnson beklendiği kadar etkin olamadı. Aslında e, şu süreçte İngiliz politikasını yürütmek üzere seçilmiş ve hazırlanmış bir politikacıydı. Ama e, deli dolu bir insan, e, Özel hayatında sorunları var ve bunlar hep e, biliyorsunuz siyasete girenler bu konuya dikkat etmezlerse e, problem önlerine gelir ve işte böyle istifa etmek zorunda kalırsınız. Şimdi Johnson'ın çekilmesiyle beraber bir ihtiyaç, bu e, otorite boşluğu, İngilizlerin geçmişten gelen otorite boşluğunun yeni bir e, figür ama güçlü bir figür arama konusuna gündeme getirdiğini görüyoruz. İşte bugünkü gazetelere baktığınız zaman e, o e, kararın verildiğini görüyoruz. Yani yeni bir Margaret Thatcher geldi. Ye, yeni bir Demir Lady geldi.
Demir Leydi diyorlar.
Evet, Orta Doğu'da e, çalışmalarına göre öyle ama aslında siyasete ilk girdiğinde e, Liberal Parti'den girmiş ve o zaman da e, kraliyete karşı çıkmış.
Gerçek öyle mi hocam?
Yani demokrasiyi savunan, evet demokrasiyi savunan bir hanımefendi.
Babası bir sol gelenekten.
Ama tabii siyasette pişip Muhafazakar Parti'ye e, bakan olup dış Dışişleri Bakanı olma noktasına geldiğinde e, hanımefendinin bugünkü e, İngiltere Başbakanlığına gelişinde e, değişen koşulları dikkate alan yeni bir yapılanmayı görüyoruz. Ve e, sanırım önümüzdeki dönemde e, Liz e, hanımefendi, yani yeni e, başbakanın e, İngiltere'nin ağırlığını aynen Margaret Thatcher döneminde olduğu gibi ortaya koyduğunu söyleyebilirim.
Türkiye bu dönemden reel olarak nasıl etkilenir?
Türkiye bu dönemde reel olarak e, özel konumundan zaten etkileniyor. Dikkat ederseniz, yani seçimlere e, çok hızlı bir e, süreç içerisinde yönelen Türkiye'de hep bölgedeki gelişmeler e, izin vermez konumda. Yani Türkiye bu süreç içerisinde bakın e, Brexit dediğimiz, yani İngiltere'nin e, Avrupa Birliği'nden kopmasıyla başlayan süreç içerisinde İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı. Peki nereye gitti? İngiltere bölgeden çıkmadı. İngiltere girdiği yerden çıkmaz. Evet, Avrupa Birliği'nden çıktı görünüyor ama İngiltere bugün bu bölgede varlığını sürdürmektedir eski devletler üzerinden. Yani burada Türkiye'deki etkisini de artırmıştır. Özellikle İstanbul'un tercih edilmesi, İngiliz büyükelçilerinin İstanbul Belediyesi ile yakınlık ilişkileri içerisine girmeleri de e, böylesine bir süreci doğrulamaktadır. Yani İngiltere Avrupa'nın dışına çıkmıştır, bağımsızlığını kazanmıştır, A B'nin sınırlayıcı baskılarından kurtulmuştur ve bu doğrultuda eski sömürgelerine açılmıştır. Bugün İngiltere gene Kanada'dan Avustralya'ya kadar, E, dünya haritasının her noktasında eski sömürgeleri aracılığıyla vardır. Ve bugün bu varlığını yenilemektedir, geliştirmektedir. Evet, doksan dört yaşında bir kraliçeyle İngiltere yönetilmektedir ama bu kraliçe tamam çok aktif değil ama kraliçe tabii efendim yani beş yüz yıllık dünyayı yöneten İngiliz devleti aklının taşıyıcısıdır ve ailesiyle de bunu yüzyıllardır sürdürmüştür.
Bir derin İngiliz aklı var.
Bugün de dünya kavgası giderek tırmanırken Amerika, Rusya ve Çin gibi üç büyük yapının arasında İngiltere küçük bir devlet olmasına rağmen dünya sisteminin kurucusu olarak ve e, özellikle de e, Türkiye ile ve Rusya ile paslaşan e, konumuyla birlikte e, çok e, daha etkin bir konuma gelmiştir.
Yani Türkiye'nin çevresel itibariyle, jeostratejik konumu itibariyle her kapı bir İngiltere'ye açılıyor Türkiye'de.
E, şimdi bakın, İran devletinin kuruluşunda İngiltere'nin rolü vardır. İngiltere olmasaydı İran diye bir devlet olmazdı.
Evet.
Ee, Osmanlı'nın yıkılışında da e, İngiltere'nin rolü var. Osmanlı'yı yıkan e, emperyal güç İngiltere'dir.
Tabii Türkiye İstanbul'u işgal etmiş ülkedir İngiltere.
Fransa ile ve İtalya ile beraber. İstanbul'u işgal etmiştir başbakan ve İngiltere'nin bir planı vardır, bir programı vardır. Osmanlı sonrasında merkezi coğrafyanın yönetimi üzerine bugün e, İngiliz e, politikasına baktığınız zaman bu coğrafyada Osmanlı hinterlandında e, böyle bir planın, yani Os- yeni Osmanlıcılık adına bölgede yapılanma yöneline giren hem İngiltere hem İsrail hem Amerika, yani bu üçlü, Atlantik üçlüsü dediğimiz, yani İngiltere ve Amerika Atlantik güçleri, İsrail onların yavruları biliyorsunuz ve bu bölgede böyle bir Atlantik ittifakı var. İşte bu çerçevede e, bölgenin yeniden yapılanmasında İngiltere e, eski ağır güç olarak bu bölge devletlerini oluşturmuş olan ve onların kuruluşunda dünya sistemi adına müsaade eden ya da örgütleyen ya da destekleyen güç Amerika değil İngiltere'dir. Bunu görmemiz lazım.
Hocam milli mücadele şimdi dört Eylül hiç manda ve himaye kabul edilemez dediğimiz Sivas Kongresi'nin yıl dönümüydü.
Evet.
Büyük Türk milletine hayırlı uğurlu olsun. Hiç manda ve himaye kabul edilemez dediğimiz zaman bu İngiliz Muhibbi Cemiyeti Türkiye'de çok güçlüydü.
Evet.
Şimdi siz zaten biraz önce de ifade ettiniz. İngiliz büyükelçilerinin Türk siyasetçileriyle çok yakın teması var.
Evet.
Acaba yine bu İngiliz Muhibbi Cemiyeti'nin aktif olduğu anlamına gelir mi?
Gelir çünkü Osmanlı'nın son döneminde Osmanlı sonrası için bir ulusal kurtuluş savaşı yapılırken e, önde gelen Osmanlı aydınlarının e, önemli bir kısmının İngiliz muhipleri